Saniflo, tuvalet öğütücü, gidere uzak yerlere tuvalet kurmaya olanak sağlayan bir pompadır. Foseptik çukuru açmaya gerek kalmadan, ev veya iş yerinize kolayca tuvalet ekleyebilirsiniz. Özellikle, bodrum kata, çatı katına, tuvalet gideri olmayan banyoya tuvalet kurabilirsiniz. Sessizdir ve koku yapmaz. Öğütücüsü sayesinde foseptik atığı ince parçacıklar haline getirir ve tahliye eder. Saniflo'nun bir adet yüz milimetrelik tuvalet girişi vardır. Herhangi bir arkadan çıkışlı klozete monte edilebilir. Çıkış borusu ise dış çap otuz iki milimetre bir P V C boru olmalıdır. dört yüz watt motor gücüne sahip olan Saniflo'nun ses seviyesi kırk altı desibeldir. Dikey dört metreye kadar tahliye edebilir. Saniflo tuvalet öğütücü ve diğer S F A pompa ürünleri için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. w w w nokta ceytes nokta com.